Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ne yaptınız kıymetli kardeşlerim? Bir haftalık yoğun bir çalışma yaptınız mı? Öfke kontrolü öncesi tedbirler için yaptıysanız sizi tebrik ediyorum. Çalışmayana bir şey yoktur. Dünyanın en iyi doktorları tarafından size reçete edilen ilaçları kullanmadığınız müddetçe faydasını göremezsiniz. Peki hemen giriş yapıyorum. Öfke anımız yaklaştı. Hissettik. Trafikte olabiliriz, ticarette, arkadaşlarımızla, eşimizle, çocuklarımızla, herhangi bir ortamda. Birden tavan yapmaz öfke. Bir öncesi vardır bilirsiniz. O öfke anı yavaş yavaş böyle parlamaya başlamadan önce bir sinyaller verir. İşte o anda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: ey ümmetim, öfke şeytandandır. Şeytan da ateşten yaratıldı. Ateş neyle söner? Suyla söner. Sizden birisi öfkelenirse felyetevadda, hemen abdest alsın. Gidelim abdestimizi alalım, sakinleştiğimizi göreceğiz. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden birisi öfkelendiği zaman da ve huve kaimun, ayakta olduğu halde öfkelendi, felyeclis, hemen otursun buyuruyor Peygamber Efendimiz. Öfke ondan giderse ne ala. Tamam, elhamdülillah. Ve illa felyazzaci', eğer ki öfkesi oturduğu halde yine gitmezse o zaman uzansın, yatsın buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, ulema hal değiştirmekten bahsediyor bu hadis-i şeriflere bakarak. Yani bulunmuş olduğu hali değiştirmesi gerekiyor. Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu öyle buyuruyor. Evde baktın işler karıştı biraz, tartışma çıktı hanımla. Hemen cübbenin sağ kolunu giydin, sol ayakkabını, firar et, evden çık. Hemen uzaklaş, mekan değiştir. O mekanı terk et. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Derda radıyallahu anh buyuruyor ki: ya Resulallah, bana bir amel öğret ki beni cennete soksun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tagdab, öfkelenme buyurdu. İşte o öfke kontrolü bizi cennete götürecek amellerdir kıymetli kardeşlerim. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenen kimseye buyuruyor ki: üsküt, konuşma. Öfke kontrollerinden bir tanesi de konuşmamaktır. O anda tam patlama anında değiliz. Patlama anında kendini kontrol etmen çok güç. Oraya gelmeden önce bu hesaplar yapılıp ön tedbirler alınacak. Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri şayet şeytan sana bir vesvese atarsa, müfessirler buradaki nezgden maksat gazap, bir öfke hali sana verirse hemen Allah'a sığın. Eûzü Billahi mineşşeytanirracim de. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi gördü. Birbirleriyle hakaretleşiyorlar. O derece ki birbirlerini sebbedecek, birbirlerine küfredecek derecede şiddetli bir şekilde birbirlerine taan ediyorlar. Bir tanesi öyle öfkelendi, öyle öfkelendi ki hani öfkesi tavan yaptı derler ya, yüzü kızardı öfkeden, artık damarlar böyle genişlemeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben öyle bir kelime biliyorum ki eğer o sözü söylerse bu öfke ondan gider buyurdu. Ve buyurdu ki Resulullah Efendimiz E'udhu billahi mineşşeytani. E'udhu ben sığınırım billahi Allah'a mineşşeytani. Bunu daha iyi anlamak için kıymetli kardeşlerim bir yere girdiniz. En saldırgan köpek hangisi? Buldog mu, kurt köpeği mi? Bilmiyorum, ben köpekler hakkında çok bilgim yok ama çok saldırgan bir köpek gördünüz ve üzerinize doğru koştu havlayarak. Sahibi orada, ne yaparsınız? Köpeğe hoş mu dersiniz? Sahibine mi seslenirsiniz? Şeytan aleyhillanenin şerrinden sığınmanın en etkin yolu Allah buyuruyor. Festaiz, bana sığın diyor kulum ya. Kur'an-ı Kerim'e başlarken, işlerimize başlarken he? Eûzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz ama fark edelim, fark edelim. Kime iltica ediyoruz, kime yöneliyoruz, kimden yardım istiyoruz? Eğer bunları yaparsak Allah'ın izniyle öfkemize hakim oluruz ve inşallah muhsin, iyi kullardan olur ve cennete girmeyi hak edenlerden oluruz. Allah'ım Celle Celaluhu hepimize ehli cennet eylesin. Öfkemizle kendimize ve çevremizdekilere zarar vermekten Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.